Hak edişler zamanında ödenmiyor. Ödenmesi lazım. Ama siz de kabul edersiniz ki belediye başkanlarının da büyük sıkıntıları var. Belediye başkanı arkadaşlarıma söyledim pandemi döneminde. Bir çocuk yatağa aç girmeyecek, tek bir çocuk. En fakiri, en fukaraya gideceksiniz, her türlü yardım yapacaksınız. En fakir mahallelere derhal kreş açacaksınız. O anneler güven içinde getirecek, çocuğunu kreşe bırakacak. Çocuğun karnı doyacak, arkadaşlarıyla oynayacak, sosyalleşecek, müziğini öğrenecek. Akşam annesi güven içinde gelecek, çocuğunu alıp eve götürecek. O kadıncağız gerekirse düğüne, gerekirse taziyeye, gerekirse pazara gidip alışveriş yapacak. Dolayısıyla biz halktan yana, siz nasıl halk otobüsü diyorsanız, biz de halktan yana halkın bütün sorunlarını çözmeye çalışıyoruz. Bakın size bir örnek vereyim. Otopark kimin sorumluluğunda? Belediyelerin sorumluluğunda. Güzel. Vatandaş şikayet eder. Niye otopark yapmadın diye. İyi de taşıt alım vergisini kim alıyor? Motorlu taşıtlar vergisini kim alıyor? Merkezi hükümet alıyor. Sözüm sözdür. Bu iki vergiyi belediyelere devredeceğim. Bu iki vergiyi belediyelere devredeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.